DMC Torque Control bloğu. DMC Torque Control bloğu ile servo üzerinde torque kontrol işlemini kontrolcü aracılığıyla gerçekleştirebiliriz. Bunun için ben favorite'in içerisine ekledim. Arama kısmından da DMC Torque Control isimli bu bloğu programımıza ekleyelim. Öncesinde bir network'ümüzü açalım. Network'ün içerisine DMC Torque Control bloğunu attıktan sonra axis'imiz, axis kim olacak? Axis bizim burada belirtilen ve şu sol tarafta da gösterilen enable etmiş olduğumuz aslında A3 servomuz. Daha sonra bu torque kontrolün enable'ını koyalım. Enable torque diyelim. Enable torque isminde değişkenimizi koyduk. Buradaki soru işaretini kaldıralım. Continuous update'i true yapıyorum ki sürekli olarak yapmış olduğum torque değişikliklerini alsın. Yine şuradan torque değerimizi veriyoruz. Değişken olarak. Yine torque'umuzun rampası var. Şurada torque ramp diyelim değişkenimize. Burada da velocity torque kontrolü yapacağı maksimum hız limitini veriyoruz aslında burada. Buradan da torque speed limit olarak şöyle bir değişken tanımlayalım. Yine rampalarımız burada mevcut. Rampalarımızı şimdilik ben 500, 500 ve 5000 şeklinde jerk'üm olacak şekilde giriyorum. Yine direction'ım var. Torque'un yönünü gösteren. Onu da kendi iç değişkenine bağlayalım. Direction değişkeni ile buradan eklediğimiz gibi. Bir de zero tolerance değerimiz var. Zero tolerance değeri de aslında onları da birazdan açıklarız. Zero tolerance'ımızı da koyalım. Evet, değişkenlerimizi koyduk aslında. Ondan sonra projemizi derleyelim. Şimdi derleme sonucunda bir hatayla karşılaşacağız aslında. O hatadan sonrasında yapmamız gereken değişikliği göstereceğim ki siz de bundan sonrasında karşılaşacağınız hatalarda nereye dikkat etmeniz gerektiğine daha rahat karar veriyor olursunuz. Torque kontrol, kontrolcü içerisinde servoya yazılan bir mode of operation operasyonu geçirdiği için bir mod değişikliğine ihtiyaç duyan bir şeydir, fonksiyondur. Şimdi programımızı yükleyelim. Daha sonrasında enable ettikten sonraki duruma göre beraber aksiyon alalım. Şimdi servomu enable yapıyorum. Servom enable oldu şu an. Şuradan status'tan da görüyoruz. Torque değerim. Burada bakın torque değerinde de hemen şöyle gösterelim.
Şuradan DMC Torque kontrolünün açtıktan sonra bakın, torque değerim burada vermiş olduğu Newton metredir. Yani buraya gireceğim bir long real bir değişken ve Newton metre olarak torque veriyoruz. Rampadan milimetre, metre bölü saniye kare şeklinde rampasını veriyoruz. Ne kadar zamanda ulaşacağına dair ve torque'un velocity'sini de hız olarak buradan tanımlıyoruz. Acceleration, deceleration, jerk, rezerve, bakın bunlar zaten rezerve değişkenler, ihtiyaç duymuyor. Peki zero tolerance neydi? Zero tolerance da aslında şu. Ben Newton metre olarak torque kontrol modundan çıkmasını istediğim turn off the torque function, yani dediği burada bir torque değeri verip ortaya torque değerinin yukarısına çıktığında torque kontrol modundan, fonksiyonundan çıkmasını istediğim değeri tanımlıyorum. Şimdi benim hareketimi size rahat bir şekilde gösterebilmek için buradan 0.5 Newton metre değerimi girdim. Ramp değerimden de şöyle 100 olarak veriyorum. Velocity değerime de 5000 gibi bir değer verdim. Buradan da 5 Newton gibi yüksek bir değer atalım. Evet, işlemi tamamladık. Şimdi torque kontrol bloğunu aktif ettiğimde dikkat ederseniz error'a düştü. Bu amacım zaten size bu error'a düşmesini göstermekti. Buradan da baktığımız zaman invalid PDO mapping. Evet, zaten burada hatayı bize söylüyor. Yani ben torque kontrol bloğuna geçireceğim ama torque kontrol bloğuna geçirmem için PDO ayarlarında sorun var. Bana bunu söylüyor. Bu aşamadan sonra hemen düştük. Servomuz hangisiydi? Buradakiydi. Bakın SM driver'ına değil de drive olarak gösterilen kısmına girdiğimiz zaman burada process data'nın içerisinde göreceğiz. Şimdi PDO'da haberleşmelerde dikkat ederseniz iki tane PDO seçili. TX ve RX PDO olmak üzere. RX PDO yazmak için, TX PDO'da okumak için kullanılıyor. Mod değişikliği yapabilmesi için PDO'nun içerisinde ne olması gerekiyor? Mode of Operation lazım. Burada var mı? Yok. O yüzden sadece yapmamız gereken şunu kapatıp Mode of Operation olan şu üçüncü PDO ayarına getirmeniz yeterli. Bu aşamadan sonra tekrardan derleme işlemi yapalım. Ondan sonra projemizi tekrar yükleyelim. Çünkü Mode of Operation'la torque kontrolcü servonun çalışma modunu EtherCAT'ten torque kontrol moduna geçirmek için içeride kullanmış olduğu bir parametredir. Bu EtherCAT üzerinde kullanmış olduğu DS402 standardında kullanmış olduğu bir yapıdır. Mode of Operation ekli olmadığı için PDO'da torque kontrol bloğunu aktif ettiğimiz zaman modu torque'a alamıyor. Böyle bir durumla karşılaşıyoruz. Tekrardan deneyelim isterseniz. Torkumuza ne demiştik? 0.5 Nm dedik. Ramp değerimize 100 dedik. Hız limitimize 500 şeklinde verdim. Ve şuradan da 5 Newton gibi bir değer atalım şimdilik. Tamam, değerleri yazdıktan sonra aktif ettik. Şu an benim servom dönüyor. 500 ile dönüyor. Ben bunu hatta şöyle biraz arttırmak için. Şu an servom da belli bir hızda dönüyor. Dönerken bakın in torque değeri, ben şu an elimle servomu durduracağım. Şu an servomu tuttum. Vermiş olduğu tork değerinde. Bakın tuttuğum zaman elimle tuttuğum için de in torque değerini görüyorsunuz. Baskı uyguluyor. Halbuki sabit bir zemine dayanmış olmuş olsa şu anda o in torque sürekli aktif olacak. In torque değeri bana kuvvet uyguladığı için elimle tuttuğumdan dolayı gelip gelip gidiyor. Buradan ne anlıyoruz aslında? Hedef torka ulaşıldığını rahat bir şekilde gözlemliyoruz. Sertliğini biraz daha düşürelim isterseniz. Ben şu an 0.5 Newton'da 0.3 Newton'a çekiyorum. 0.3 Newton yaptıktan sonra şu an parmağımla neredeyse dayandım ve tuttum. Artık bana daha fazla bir zorluk göstermiyor. Siz de testinizi buna göre gerçekleştirirsiniz. Ama unutmayın, tork değeri burada Newton metre olarak veriliyor. Motorun kaç Newtonsa onu baz almanız lazım. Bilginiz olsun. Böylelikle tork değerini tork kontrol modunda gerçekleştirmiş olduk.